Hayatımızdaki neredeyse tüm kararlar, yaptığımız seçimlerin büyük kısmı bilinçaltımızın derinliklerinde gizli bir yazılım gibi çalışır. Biz farkında olmasak da bu yazılım bize neyi yapmamız, neyi yapmamamız gerektiğini söyler. Bu kodlar çocuklukta çevremizdeki insanların etkisiyle, deneyimlerle, öğrenmelerle yazılır ve çoğu zaman bu kodlar bizi sınırlandırır. Napoleon Hill, "İnanırsan başarırsın" der. Bu sadece yüzeyde söylenen bir söz değildir. Zihninizdeki inançlar bilinçaltınızın programlarıdır ve onlar gerçekliğinizi şekillendirir. Eğer bilinçaltınızda başaramam, yetersizim, şanssızım gibi kodlar varsa ne kadar uğraşırsanız uğraşın o programlar çalışmaya devam eder. Bu yüzden başarı yolunda en önemli adım bu eski programları fark etmek ve onları değiştirmektir. Dr. Joe Dispenza ise bu değişimin mümkün olduğunu bilimsel ve pratik bir şekilde ortaya koyar. Bilinçaltı beynimizin otomatik pilotudur ama onu yeniden programlamak mümkündür. Bunu bilinçli farkındalık ve düzenli pratikle yaparsınız. Yeni düşünceler, yeni duygular ve yeni davranışlarla eski kodları kırabilirsiniz. Peki nasıl? İlk adım neyin sizi sınırladığını fark etmektir. Zihninize, içinize dönüp eski kalıpları tanıyın. Kendinize şunu sorun. Hangi düşünceler sürekli beni engelliyor? Bu düşünceler nereden geliyor? Gerçekten bana mı ait? Bu sorgulama kod çözücüdür. Sonra yeni programlama başlar. Bu sadece olumlu düşünmek değildir. Duygularınızın da bu değişime eşlik etmesi gerekir. Çünkü inanç ve duygu birlikte hareket eder. Hill'in dediği gibi kalp inandığında evren cevap verir. Dispenza'nın meditasyon teknikleriyle yeni inançları zihninize yerleştirebilir, eski kalıpları silmeye başlayabilirsiniz. Bu süreç sabır ister. Çünkü bilinçaltı programları yıllarca yazılmıştır. Ama unutmayın, değişim mümkündür. Zihninizi yeniden yazdığınızda hayatınızın kontrolü elinize geçer. Bu bölümü bitirirken bilmeniz gereken en önemli şey şudur. Gerçek güç farkındalıkta ve bilinçli seçiminizde gizlidir. Eski programlar sizi tanımlamaz, onları değiştirme gücü sizde vardır. Zihnimizin en güçlü ve en gizli silahı, içimizde sürekli dönen sessiz diyalogtur. Kendimize söylediğimiz o sözler, farkında olmadan hayatımızı şekillendirir. Ne zaman kendinle olumsuz konuşsan, o an geleceğine yatırım yapıyorsun. İç sesin, en büyük öğretmenin ve aynı zamanda en acımasız eleştirmenin olabilir.
Napoleon Hill'in kendini motive et öğüdü tam da bu iç diyaloğun kontrolünü eline almandan geçer. Eğer iç sesin sana yapamam, başarısızım diyorsa dışarıdaki dünya bunu onaylayacak sebepler yaratır. Ama iç sesin başarabilirim, değerliyim dediğinde evren buna uygun kapılar açmaya başlar. Dr. Joe Dispenza bu sessiz komutları fark etmek için bilinçli farkındalık pratiği önerir. Zihninde dönen tekrar eden cümlelerin farkına varmak, onları durdurmak ve dönüştürmek mümkün. Çünkü her inanış bir enerji frekansı taşır. Negatif inançlar seni alçaltır, pozitif inançlar ise frekansını yükseltir. Duyguların bu dönüşümde kilit rol oynar. Sadece daha iyisini yapabilirim demek yetmez. Bunu içten hissetmen gerekir. Duygular inançları pekiştirir, beynin nöroplastisitesini tetikler ve yeni bağlantılar kurar. İç diyaloğunu dönüştürürken kalbinin de bu sürece katılması şarttır. Bu dönüşüm kolay değildir. Çünkü yıllardır süren alışkanlıkları kırmak zor gelir. Ama mümkün. İçindeki sesi gözlemle, onu sorgula ve yavaş yavaş değiştir. İç konuşman hayatının komut merkezi, ona iyi ve güçlü cümleler yükle. Çünkü senin en büyük destekçin ya da en büyük engelin o olacak. Unutma, sessizce söylediğin sözler dünyaya verdiğin en güçlü sinyallerdir. İç diyaloğunu dönüştürdüğünde dışarıdaki gerçekliğin de değişmeye başlar. Sen değişirsin, dünya da seni takip eder. Hayal etmek sadece boş bir oyalanma değildir. Bilinçli zihnin en güçlü yaratım aracıdır. Napoleon Hill'in öğrettiği gibi zihinsel görüntü oluşturma, imgeleme, geleceği inşa etmenin ilk adımıdır. Eğer zihin açık bir tabloya sahip değilse orada gerçeklik oluşturamazsın. Dr. Joe Dispenza, hayal gücünün beyni yeniden yapılandırdığını söyler. Meditasyon ve bilinçli odakla, hayallerimizi sadece düşünmekle kalmayıp onları duygu ve enerjiyle destekleyerek gerçeğe dönüştürebiliriz. Beyin duygularla desteklenen düşünceleri gerçekmiş gibi algılar ve nöroplastisite sayesinde yeni bağlantılar kurar. Ama hayal gücü pasif değil, aktiftir. Her hayal bilinçli bir enerji yayar ve evrene bir sinyal gönderir. Bu sinyal harekete geçirici bir mıknatıs gibidir. Eğer hayalin net değilse o zaman belirsizlik ve korku yaratır. Ama net, güçlü ve tutkulu bir hayal, bilinçaltına derinlemesine işleyerek davranışlarını ve kararlarını şekillendirir. Bu yüzden hayallerini sadece kafanda tasarlama, onları hisset. Onların tadını çıkar, o anı yaşa ve enerjini oraya kanalize et. Her sabah ve her akşam bu hayalleri zihninde canlandır. Yeni bir gerçekliğin tohumlarını at.
Hatırla, hayal gücü gerçekliğin öncüsüdür. Zihninde neye odaklanırsan hayatında o büyür. Gerçek dönüşüm hayallerini yaşamadan önce onları önce kafanda sonra kalbinde inşa etmekle başlar. Duygular sadece hissettiğimiz anlık tepkiler değildir. Onlar enerjimizin titreşimleridir. Dr. Joe Dispenza'nın anlattığı gibi duygusal bedenimiz ruhumuzun frekansını belirler. Negatif duygular düşük frekansta titreşirken pozitif duygular bu frekansı yükseltir ve bizi daha yüksek bir bilinç durumuna taşır. Napoleon Hill'in öğretilerinde de sıkça vurgulandığı gibi olumlu duygular ve inançlar başarı için olmazsa olmazdır. Çünkü zihin ve kalp aynı frekansta titreştiğinde isteklerimiz evrende yankılanır ve gerçekleşmeye başlar. Ancak çoğu insan negatif duyguların esiri olur. Korku, endişe, kıskançlık gibi duygular bilinçaltını esir alır ve bizi eski sınırlayıcı programlara bağlar. Bu da frekansımızın düşmesine, dolayısıyla hayatımızdaki olumsuzlukların devam etmesine sebep olur. Peki, duygusal bedenimizi nasıl temizler ve frekansımızı nasıl yükseltiriz? İlk adım farkındalıktır. Negatif duyguları tanımak, kabul etmek ve serbest bırakmak gerekir. Dispenza'nın meditasyonları bu süreci kolaylaştırır. Bu uygulamalar kalpte ve beyinde yeni nörolojik bağlantılar kurarak yüksek frekansta titreşim yaratmamızı sağlar. Unutma, frekansını yükselttiğinde hayatındaki fırsatlar, ilişkiler ve başarılar da seninle uyumlu hale gelir. Bu sadece zihinsel değil, duygusal bir dönüşümdür. Ve bu dönüşüm seni eski sınırlarının ötesine taşır. Zihnindeki düşünceler değişti, duyguların dönüştü. Peki ya bedenin, hareketlerin? Dönüşümün tamamlanması için en kritik adım burasıdır. Çünkü ne kadar güçlü bir zihne ve yüksek frekanslı duygulara sahip olursan ol, harekete geçmezsen gerçek değişim mümkün olmaz. Napoleon Hill'in dediği gibi, kararlılık ve disiplin başarı yolunun anahtarıdır. Düşüncelerini ve duygularını dönüştürmek ancak onları yeni alışkanlıklarla desteklediğinde kalıcı hale gelir. Hill, başarı hikayelerinden yola çıkarak sürdürülebilir başarının ancak tekrarlayan bilinçli davranışlarla mümkün olduğunu vurgular. Dr. Joe Dispenza'nın nöroplastisite üzerine çalışmaları ise bu gerçeği bilimsel temellere oturtur. Beynimiz alışkanlıklarımızın izleriyle doludur. Yıllardır yaptığımız davranışlar yeni sinir yolları oluşturur ve bunlar otomatikleşir. Ancak düzenli ve bilinçli olarak yeni davranışlar uygulandığında beynimiz yeni bağlantılar kurar. Böylece eski sınırlayıcı alışkanlıklar yavaş yavaş silinir, yerini yeni davranış modelleri alır. Ama bilinçli hareket kolay değildir. Eski alışkanlıklarımız konfor alanımızın bir parçasıdır.
Yeni davranışlar bilinmeyene doğru atılmış adımlardır ve bu süreçte dirençle karşılaşmak doğaldır. Bu direnç, zihnin ve bedenin değişime alışmaya çalışmasının göstergesidir. İşte tam da bu noktada sabır, kararlılık ve disiplin devreye girer. Her küçük bilinçli adım yeni gerçekliğinin tohumudur. Güne belirlediğin niyetle başlamak, kendine verdiğin sözleri tutmak, küçük hedefler koymak ve bu hedeflere bağlı kalmak, beyninin yeniden programlanması için olmazsa olmazdır. Bu adımlar sadece zihinsel bir değişim değil, fiziksel bir dönüşüm de yaratır. Zihninle oluşturduğun yeni dünya, bedeninle yaşamaya başladığında iç dünyanla dış dünyan uyum içinde olur. Artık sadece hayal etmekle kalmaz, yeni alışkanlıklarınla gerçekliği şekillendirirsin. Bu uyum seni istediğin hayata doğru güçlü bir şekilde taşır. Unutma, dönüşüm bir bütünlük işidir. Düşünce, duygu ve hareket üçgeni birbirini tamamlamalıdır. Sadece birinde değişim olur, diğerleri yerinde kalırsa dönüşüm eksik kalır. Bu yüzden yeni davranışlarını bilinçle seç, düzenli uygula ve süreci sahiplen. Senin için en önemli soru şu: bugün hangi küçük ama bilinçli hareketi yapacaksın? Çünkü her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar. Dönüşüm yolculuğunun son halkasında üç temel unsurun, zihnin, kalbin ve eylemin birlikte nasıl mucizeler yaratabileceğini keşfedeceğiz. Bu uyum, Napoleon Hill'in kararlılık ve inanç temelinde şekillenirken, Dr. Joe Dispenza'nın kalp kodlama ve bilinçli yaratım teknikleriyle derinleşir. Zihin, hayallerimizi ve planlarımızı şekillendirir. Kalp, duygularımız ve inançlarımızla bu hayalleri besler. Eylemse onları gerçeğe dönüştürür. Ancak bu üç unsur birbirinden ayrı çalıştığında enerji dağılır, sonuçlar gecikir ya da gerçekleşmez. Oysa uyum içinde olduklarında insan sınırlarını aşar ve mucizeler yaratır. Napoleon Hill'in hayatı boyunca gözlemlediği başarılı insanların ortak özelliği sadece zeki ya da çalışkan olmaları değil, aynı zamanda zihinlerinde güçlü bir inanç ve kararlılık beslemeleridir. Bu inanç, içten gelen bir güçle eyleme dönüşür. Hill'e göre kararlılık olmadan hiçbir başarı kalıcı olmaz. Dr. Joe Dispenza ise kalbin bilinçli olarak nasıl programlanacağını anlatır. Kalp sadece bir pompa değildir. Aynı zamanda elektromanyetik alanımızın merkezidir. Kalpten yayılan frekans, zihnimizdeki düşüncelerle birleştiğinde evrende bir rezonans oluşturur. Bu rezonans, hayatımıza istediğimiz gerçekliği çeker. Kalp kodlama, bu enerjiyi bilinçli ve yoğun şekilde kullanma pratiğidir. Peki bu uyumu nasıl yakalarız? İlk adım zihnimizi netleştirmektir. Hayallerimizi ve hedeflerimizi açıkça belirlemeli, olumsuz düşünceleri arındırmalıyız. Sonra kalbimizi bu hedeflere dair tutku ve sevgiyle doldurmalıyız.
Bu duygusal enerji zihinsel niyetle birleştiğinde inanılmaz bir çekim gücü ortaya çıkar. Ancak en önemlisi harekete geçmektir. Bilinçli eylem olmadan ne zihin ne kalp tek başına mucizeler yaratabilir. Kararlı ve tutarlı adımlar atmak bu enerjiyi somut sonuçlara dönüştürür. Bu eylemler içsel dönüşümün dışa yansımasıdır. Bu süreçte sabır ve sebat gerekir. Değişim bazen yavaş ilerler ama her küçük adım uyumu güçlendirir ve sonuçları hızlandırır. Zihin, kalp ve eylem arasındaki uyum seni hayatında daha önce hayal bile edemediğin yerlere taşır. Sonuç olarak gerçek zenginlik ve başarı sadece dışarıda değil, içeride başlar ve bu üç unsurun mükemmel uyumuyla gerçekleşir. Sen kendi mucizeni yaratmaya hazırsın. Şimdi o uyumu kur ve harekete geç. Artık top sende. Karakterin mi büyüsün yoksa sadece borçların mı? Herkes çok param olunca değişeceğim diyor. Ama sen bugün değişirsen para da peşinden gelir. Beğendiysen beğen tuşuna basmayı, yorumlarda kendi yolculuğunu paylaşmayı ve bu içerikleri gerçekten ihtiyacı olan bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Çünkü bil ki bir kişiye dokunursan zinciri başlatırsın. Yeni videolarda yeni farkındalıklarla görüşmek üzere.